Hayat Yolu programı bu haftada yılların eskitemediği usta aşık İsa Koç'u konuk ediyor.
Bir gönül sayfasını gerilere doğru karıştıracağız.
Ozanımın evladı Ufukçuğum. Gurbet ellerinde kaldım beçare.
Baktım bu da oraya geldi. Ben tanımıyorum ya.
Ama fistanı değiştin canımın içi.
Bizi böyle türkülerle gönderin istiyoruz, olur mu hocam?
Başımla beraber bundan güzel bir şey olmaz.
İsa der ki dertli kulum.
Ya gel halaya halaya. Son çayımı alıp oturduğumda Fikriye'm canım benim beraber otur. İsa şunu da yapayım bunu ya sonra yap diyorum falan. <laughs> Çay demlik bitinceye kadar içiyoruz.
Kaşlarını eğdirir.
Hayat Yolu Yıldız N T V'de her pazar saat on ikide.